11 Ekim 2024 Cuma. Arkadaşlar, meşhur bahar bölmesi diye bahsettiğimiz kovanımız. Gelin hep beraber son durumu kontrol edelim. Diğer kovanlarda da olduğu gibi ana arımız bunda da yumurta atımını yavaşlatmıştı. Polen ve bal akımı olmasına rağmen boş petek yeri bulamadığı için, peteklerde göz bulamadığı için arılarımız yavaşlamıştı. Evet, gördüğünüz üzere el yapımı kekimiz. Arılar içinden alabildiği kadar yavaş yavaş yiyorlar. Gördüğünüz gibi üstten alttan her yerden delmişler. Evet, biz hızlı yemesini istemiyoruz. Poşeti birden bitirmesini istemiyoruz. Çünkü bunun içerisinde yoğun bir polen koyduk. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şuraya da boş kovanı koyalım ki çıtalarımızı çıkardığımız sıra neyi nereden gördüğümüzü, aldığımızı sırasıyla koyalım. Sıramızı karıştırmayalım. Arılarımıza zorluk çıkartmayalım. Evet. Çok sakin bir arımız. Körüğümüzü yaktık. Ama burada kullanmaya gerek görmüyoruz. Maşallah. Arkadaşlar, bu arıya takviye versek de vermesek de maşallah gördüğünüz üzere dolu çalışıyor. Gördüğünüz gibi arı sayısı az ama petekteki bal oranı arkadaşlar gördüğünüz üzere maşallah. Şöyle koyalım sırayla. Şu anki hedefimiz yani aradaki balı değil, yavru atım alanını kontrol etmek. Çünkü arımızın maşallah yani her halükarda bütün peteklerde balı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel. Bunu da buraya bırakalım. Evet. Sırayla diğer peteklerimizi açalım bakalım. Ana arımızın yavru atımı ne durumda? Evet. Arımız maşallah. Yani boş koyduğumuz peteğe de bal dolduruyor. Ya arkadaş, kış geldi.
Yani sen bu mevsimde petek sırlanmaz. Hani öyle öğrettiler bize. Bildiğimiz arılardan, arıcılardan öğrendiğimiz bu şekilde. Sen petek sırlıyorsun. Olmuyor ama bu. Yani bildiğimiz dogmaları bozma bize. Demek ki bu mevsimde de petek örülüp sırlanabiliyormuş. Arının durumu ve ihtiyaçları karşılanırsa. Evet, bakalım boş koyduğumuz bir petek. Son durum ne? Ana arımız gelip buraya yavru attı mı? Tamamen boş petek. Arkadaşlar inanılmaz. Yani katil eşek arısının sonu. Bunu şöyle hatta tekrardan çekelim. Buraya indiriyorum. Evet. Yani eşek arıları tüm kovanlara giriyor arkadaşlar. Güçlü olsun, zayıf olsun fark etmiyor. Güçlü olanlar sadece öldürüyor. Durumları bu şekilde. Evet, arılar buna da yavaş yavaş bal çekiyorlar sırayla. Bakalım şu an burada yavru görmemiz gerekiyor. Artık yavru sahası. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yavru sahası. Evet, yavru sahası ama aynı zamanda da bal sahası. Yoğun bir bal sahası. Gördüğünüz üzere yavruların çıktığı yerlere anarıdan önce işçiler bal doldurmuş. Anarı da boş bulduğu yere tek tük yavru atabilmiş. Evet, çevirelim bakalım. Arka yüz ne alemde? Anamız nerelerde? Ana arımız, evet, ana arımız burada. Her seferinde bulmamız gerektiği gibi tahminimize göre direkt bulabiliyoruz. Arka tarafa geçti. Geçsin arkadaşlar. Tekrardan bakarız ona.
Evet, şöyle netleyebildik. Döngüyü sanırım artık 3 ya da 4 çıta üzerinden yapıyor arı. O yüzden hani bahar yumurtası kadar olmadığı için bizim gözümüze atılan yumurtalar az gibi geliyor. Ama kapalı yavruların çıktığı yerlere direkt yavrularını atıyor arkadaşlar. Evet, anamızı tekrardan bakalım. Ana arımız çıtanın bu yüzüne geçti. Nereye gitti? Görüntüde şu an göremiyorum arkadaşlar. Yine arka tarafa mı geçti acaba? Sanırım tekrardan arka tarafa geçti. Evet, bakalım arkaya. Ana arı buralarda ama gözüme takılmadı arkadaşlar. Az önce görmüştük. Çıtanın arkasına geçmişti. Arkasına da baktık. Göremedik. Ha, evet, burada. Yukarıya çıkmış. Gördüğünüz üzere maşallah çok güzel bir ana arı. Tekrar arka tarafa geçti. Bizden kaçıyor. Demek ki rahatsız etmememiz gerekiyor. Rahatsız edilmek istemiyor. Çünkü istediği sıra kameraya çok güzel poz veriyor arkadaşlar. O yüzden fazla rahatsız etmeyelim. Direkt yumurta sağlığını kontrol edelim. Ne durumda? Evet. Çok az yeni yumurtalar atmış. Yeni larvalar var. Arka taraf. Arka taraf da o şekilde arkadaşlar. Çok az. Ya arının nüfusuyla alakalı ya da artık sürekli bal getirmesiyle alakalı bilemiyorum. Ama bir aksilik olmazsa kıştan çıkacak kadar nüfusumuz var. Arılarımız artık sağlıklı. Varroa ilaçları çözüm üretti bize. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, arı sadece var olan yavru sahasını koruyor.
Gördüğünüz gibi durum bundan ibaret. Evet. Şimdi şu diğer çıtayı da alıp kontrol edelim. Sonrasında da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kapatıp gideceğiz artık. Evet. Maşallah. Bu sahadan çıkan bütün kapalı yavruların yerine yumurtasını atmış arkadaşlar. Yani anamızda herhangi bir verim kaybımız yok. Durum onu gösteriyor. Ana arı sadece elinde kalan nüfusa göre besleme yapıyor ve yumurta atıyor. Gördüğünüz üzere polenli arılarımız. Bu mevsimde polenin gelmesi çok güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz larvalar, günlük yumurtalar vesaire. Ama şu an şundan emin olduk ki bu arımız nüfusuna göre yumurta atabiliyor. Çok fazla da zorlamaya gerek yok. Evet, bizde kabahat var mı? Var tabii ki. Kabahat yok diyemeyiz. Çünkü biz arının var olan nüfusundan bölme yaptık arkadaşlar. Bu da buradaydı. Yani nasıl bölme yaptık? Diğer videolardan hatırlıyorsanız çok az kalmış, bir avuç arısı kalmış bir kovanımız vardı. Biz o kovanı aşağı yukarı 2 çıtalık bir takviye yaptık. Her ne kadar geri dönenler olsa da tabii ki büyük çoğunluk orada kaldı. Ve arı o yüzden yavru sahasını bir çıta daralttı. Çünkü ısıtma problemleri çekecek vesaire. Arı kendi hesabını bizden daha iyi yapıyor. Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Gördüğünüz üzere arıların keyfi yerinde. Şu an herhangi bir besleme yapmıyorum. Beslemeyi tekrardan kestim. Çünkü bu arı verdiğim sulandırılmış balı, şerbeti vesaire çok az çekti. Çok yavaş çekti. O yüzden sıvı takviyesi yapmıyorum. Sadece kendi el yapımız olan polenli kekten arımız da yapışmış buraya. Evet. Kurtaralım seni arıcık. Hadi gel. Git yuvana. Tamam. Evet. Arkadaşlar kendi kekimiz.